Selamünaleyküm. Bugün BİM'den aldığımız kadife tatlısını deneyeceğiz. İlk fiyatımızı gösterelim. Fiyatımız üç buçuk lira. Tatlımızın kutusu böyle. İçinde renklendirici yok. Şimdi kutumuzu açalım. Ambalajı açtık. Kokusu güzel. Rengimiz böyle. Rengi de göze hitap ediyor. Aynı zamanda yan kısmında gördüğünüz gibi muhallebi var. Bir. Şimdi kutu kutu içinde geliyor. Biz kutuyu çıkartalım. Şöyle kenarından. Gülmem. Böyle bir kaşığı var. Küçük, güzel bir şey. Biraz etrafına bakalım. Şöyle yandan. Dediğimiz gibi içinde renklendirici yok. Ağırlığımız yüz kırk gram. Evet, tatlımızın adı kadife tatlısı. BİM'den almıştık. Şimdi tadım kısmına geçelim. Şöyle köşeden tadıyoruz. Yan görünüşlerini de göstereyim. Tadına baktık, alınabilir. Lezzetli bir tadı var. on üzerinden sekiz diyorum. Şimdi arkadaşımıza da tattıracağız.
Evet arkadaşlar, şu an ben deniyorum. Evet arkadaşlar, şu an tadımı yaptık. BİM'in en güzel tatlısı diyebiliriz. Keki taze, güzel, muhallebisi çok iyi. Ee, ben on üzerinden dokuz veriyorum. Fiyatı üç buçuk T L'ydi zaten. Video izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir de BİM sürekli fiyatları arttırıyor da. İnşallah ekonomi düzelir diyelim. Video izlediğiniz için.